Herkese iyi günler. İzmir Altılısı için birlikteyiz arkadaşlar. Altının ilk ayağında bir numaralı Bayisçi ve iki numaralı Hasan Dağı gerek küçük kupon gerek büyük kupon yapanlar için bana göre yeterli gibi gözüküyor. Ama şayet illa sürpriz arıyorum diyorsanız Master Patrick yavrusu Kibar Harası'na ait yedi numaralı Petriko hazırlıklarını ben çok beğendim. Bir de sekiz numaralı Gemlik'in kızı eklenebilir. Ee, Altının ikinci ayağında altı numaralı Ceylan Mazen bana göre yarışı vuracaktır. O kazanamazsa ekürüsü form durumu gayet güzel gözüküyor. Çalışmaları, hazırlıkları çok güzel. İlk rakibi zaten e, ekürüsü gözüküyor. on üç numaralı Yaren Yar yeriniz varsa ilk yazmanız gereken ve tek yazmayı düşünmüyorsanız e, ilk yazmanız gereken rakip olarak görüyorum ve dokuz numaralı Güçlü Rüzgar'ını ekleyebilirsiniz. Şayet geniş kupon yapıp burada sürpriz aramak istiyorsanız üç numaralı Uçan Balon, sekiz Türkan Hanım, on numaralı Ada Esintisi ve bir numaralı Polikromo yazılabilir isimler. Altının üçüncü ayağında iki numaralı Avşar Türkiye'nin teki konumunda. Yalnız ben altı numaralı Caymaz'ın oğlundan ve son iki yarıştır kafalarda önerdiğim on numaralı Şahsekin'den iyi bir yarış bekliyorum ve Şahsekin'i yine ben önereceğim. Bu ayağı üç atla geçmeyi düşünüyorum ama geniş kupon yapmayı düşünürseniz yedi Coşkun Tay, on iki Kaçın Kurası ve sekiz numaralı Çağdaş Alaçat'ta <clears throat> yazılabilir rakipler ya da Türkiye'nin kafasına uyup iki numaralı Avşar'ı tek bırakabilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz, sizin bütçenize göre olacak kuponlar. Altının dördüncü ayağında bir numaralı Gold Cash A G F çıkacaktır. Ben üç numaralı Berit'ten iyi bir yarış bekliyorum. Ben bu ayağı bir üç olarak geçmeyi planlıyorum. Şayet son dakikalarda değişiklikler olmazsa. Altının beşinci ayağında bir numaralı Ventum'u e, banko olarak öneriyorum. Hatta Avşar'dan daha çok tutuyorum diyeyim bu ayak için. E, altının son ayağında altı numaralı Bolt Racer'dan iyi bir yarış bekliyorum. beş numaralı Manchurian Bedri, iki numaralı Battle Cat ve sekiz numaralı Mega Veda daha sonraki ihtimaller olacak. Burayı iki atla geçebilirsiniz. beş altı yazıp kafayı bir iki geçebilirsiniz. Altının ikinci ayağında ben aramıyorum deyip altı numaralı Ceylan Mazen'i tek bırakabilir ya da yanına on üçe ekleyebilirsiniz ya da dokuza ekleyebilirsiniz. Dördüncü ayağı bir numaralı Gold Cash muhtemelen Türkiye'nin yüzde ellisi tek bırakacak. Onu tek geçebilirsiniz. Avşar'ı tek. Yani program o kadar alternatif tekler üretilebilecek bir program ki şayet kuponu düzgün kurabilirsek sanırım bugün E, ikramiyeyi alabiliriz. üç verir, beş verir, on verir bilemeyiz. Bir yer seker. Ceylan Mazen ya da Avşar gelmez. Zaten Avşar gelmezse e, plase at bile gelse ya da ikinci, üçüncü at gelse e, altılı otomatikman yine bir yedi sekiz lira olur. Ceylan Mazen gelmezse bu olur on küsür lira. Kafaya eğer bir ikinin dışına çıkarsa zaten otomatikman üç beş lira olur. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Hepinize hayırlı cumalar, bol şanslar. Görüşmek üzere.